BGazete ekranlarından hepinize mutlu günler değerli izleyenler. Yine güzel güneşli bir Bursa gününde sizlerle birlikteyiz. Yine çok güzel sorular hazırladım sizler için ama bu sefer detay vermeyeceğim. Sürpriz olsun. Bakalım vatandaşlar sorularımıza nasıl cevap verecek? Hep birlikte görelim.
Même si tu n'en penses rien. Un jour où le tout s'efface, tout finit en eau de boudin. Ça fait longtemps que tout te lasse. C'est vrai que tu reviens de loin. Au bout du compte, tout y passe.
81 ilimiz var. 81. ilimiz hangisi?
Düzce.
81 ilimiz var. Hangisi 81. ilimiz? Merak ettiniz mi? Hiç araştırdınız mı?
Ah kuzum, ben hastaları şimdi yerimi sepetledim. Tövbe estağfurullah.
Sepet dedim derken öteki tarafa mı?
Tarafa gittiler. Kafa yok yerinde şu anda ama zannımca doğuda bir yerde olması lazım.
Hayır, biraz batıya gelelim.
Yoksa şey miydi, Düzce falan mıydı?
Süpersiniz, bakın biliyorsunuz. Harika. 81. ilimizi öğrenmek istiyorum ama biliyor musunuz? Cevap vermiyor. Konuşmuyor. <laughs> 81 ilimiz var. 81. ilimiz hangisi?
Düzce.
Ay bilmiyorum.
Bir tahminde bulunun.
Ne bileyim. Osmaniye mi değil?
Yaklaştınız.
Ay, hiç aklımda değil şu anda, yemin ederim.
Düzce.
Ha, olabilir.
81 ilimiz var. 81. ilimiz hangisi?
Ağrı.
Ağrı. Son kararınız mı?
Son karar.
Peki ben size seçenek sunayım. Osman Gazi, Karabük, Düzce. Hangisi?
Düzce herhalde.
Süpersiniz, tebrikler. 81 ilimiz var. 81. ilimiz hangisi hiç merak ettiniz mi?
81 ili merak ettiniz mi?
Hayır, 80, şimdi ilçelerde il oluyor ya. Tamam, 81 ilimiz var Türkiye'de. 81. il hangisi? En son ilçe olup da il olan ilimiz. Hani bir yere bağlı.
Vallahi onu biliyorum da şu anda aklıma gelmiyor 81 il.
Tamam, ben size seçenek sunayım. Düzce, Karabük, Osmaniye.
Galiba Osmaniye, öyle mi? Değil mi?
Yanlış. <laughs> Düzce'ydi.
Düzce miydi?
Düzce.
Emin misiniz?
Eminim. Kesinlikle eminim. Var mı başka sorunuz?
80.
Osmaniye.
Karabük.
Karabük. Yanıldım onda.
Ya da Osmaniye mi acaba?
Büyük Osmaniye büyük ihtimal.
Sunucu şaşırtıyor olabilir.
Osmaniye.
Açıp bakalım, açıp bakalım, açın.
Hemen bakalım. Kaçıncı ilimizde? 80.
80. Ama doğru cevap Düzce'ydi. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
81 il diye yazalım. Sıralama çıkacak.
Karabük. Yok, Karabük değil ya. Osmaniye.
Evet.
Osmaniye. Sorun. 79 mu? <laughs> Hemen bakıyoruz.
Ama bakarak herkes söyler lütfen.
Ama telefonu neden alıyoruz, akıllı telefonu? Yardımcı olsun diye.